Değerli dostlar, Songül'ün Tatlı Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika şöyle tek lokmalık havuç topları hazırlayacağız. Şöyle bir buçuk kiloya yakın havucum var. Rendemin iri tarafıyla rendeleyip döneceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, abone olmayı ve Hype uygulamasıyla ücretsiz bir şekilde puanlama yapmayı unutmayın. Hadi hep birlikte yapım aşamalarına başlayalım. Ben havuçlarımı rendeleyip dönüyorum. Evet, şöyle havuçlarımı rendeledim. Üzerine bir buçuk su bardağı şeker ekleyeceğim. bir buçuk su bardağı da şöyle irmik ekleyeceğim. üç su bardağı süt ekleyeceğim arkadaşlar. Hepsini aynı klasik bardakla yapıyorum. Evet, üç su bardağı sütümü koydum. Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir pakette vanilya ekliyorum arkadaşlar. Tekrar karıştırıp şöyle ocağıma alacağım. Güzelce şu suyunu çekip şöyle demlenene kadar pişireceğim kısık ateşte. Ara sıra karıştıracağım dibini tutmaması için. Evet, şöyle güzelce pişirdim. Şimdi hemen soğumaya bırakacağım arkadaşlar. İyice soğuduktan sonra havuç toplarımızı hazırlayacağız. Evet, şöyle biraz soğuduktan sonra içerisine şöyle bisküvi kırıyorum. Biraz ufak bir şekilde. Evet, bisküviyle birlikte de şöyle bir karıştırıyorum. Bir beş dakikada bu şekilde bekleteceğim ve artık yuvarlamaya başlayacağım. İyice soğuduktan sonra şöyle elimle yuvarlıyorum. Bolca Hindistan cevizini buluyorum. Şöyle tepsime alacağım. Ve tepsime alıyorum. Yine aynı şekilde Evet, şöyle bademlerini de koydum. Gerçekten harika oldular. Havuç toplarımın son hali bu şekilde. Videoya beğeni bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ise benden bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.